Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber CSGO Overwatch'in 15. bölümdeyiz. 15, 15, yaş 15, 15, 15, yaş 15, bir içiyorum. Bir içiyorum, seviniyorum. Neyse, bu kadar taşak geçtikten sonra başlayabiliriz Overwatch'imize. Bakalım hangi harita en sevdiğim, Oha, biz mi oynuyoruz oğlum? Ne oluyor? Şey. ESC. ESC.
Throwing flashbang.
İnşallah düzelir. Hani böyle bug'lı izleyemem ben oyunu. Lütfen düzelsin. Heh. Tab'a bastım. Bunu böyle olduğunu düzeltmenin yolu ya ESC'dir ya tab'dır. Burada ESC basılmıyor nedense.
I need help.
Ben de tab'a bastım. Düzeldi şansa. Genelde ESC'de düzeliyor. Tab'da düzelmiyor ama.
Flashbang.
Şüphelimiz daha oyuna girmedi galiba ya da karşıdan biri mi girmedi, buradan biri mi girmedi, oyun başlamıyor. Ha, ısınma süresi yenilendi. Nasıl bir bug'da kaldıysam artık. Evet, T'den biri girmemiş dediğim gibi.
Deploying flashbang.
Onu bekliyorlar. Ama ben dedim size biri girmemiş diye. Şüphelimiz büyük ihtimalle tuvalet molasında. Son zamanlarda ben CSGO rekabetçi oynamıyorum. Oynasam kendi maçıma çok denk gelmeyi istiyorum, biliyor musunuz? Hani biri beni reportlasın hile zannedip <laughs> kendi maçımı izleyeyim.
Smoke.
Çok eğlenceli olur. Bu arkadaş direkt tak diye çekti, hani tak diye Deagle'ını çekiyor. Tam bir piro. Güzel bir kafa vuruşundan sonra bakalım Overwatch'imizi bu sefer geri yaslanacağım birazcık. Aa.
Decoys out.
Adamlar, ooo, ne yaptın sen dayı? Yapmayın, yapma, yapma, yapma oğlum, yanlışlıkla yaptı, yapma geri zekalı ya. Kesin var ya oyun bozanlıktan report yedi bu. Allah'ım ya Rabbim, geri zekalı ya. Oyunu sikti şu an. Oyunu sikti. Abi 3'e 4 bomba kurulmuş, belki alabilirlerdi de. Oyunu sikti. Çok güzel oldu. Çok iyi yaptın kardeş. Trolleyecektir şimdi de kesin.
Al işte, sen çok zekisin ya. Sen var ya aşırı kesin Türk bu ya. Gerçi Türklere bok atmayayım hemen. Yabancılar daha çok yapıyor. Türkler trollemiyor artık. Türkler akıllandı. Türkler trollemiyor artık. Yabancılar. Bütün izleyisim kaçtı benim şimdi. Geri zekalı. Geç diğer round'a geç. Estağfurullah. Neyse. Bu adam çok değişik trollüyor.
Deploying flashbang. Fire in the hole.
Ben bunu cidden izlemek istemiyorum ya. Hani direkt oyun bozanlık bas bas gitsin. O, kaç round? 8 round böyle izleyemeyeceğim. Nasıl açıyorduk şeyi?
Throwing a grenade.
Geç kardeş. 4 kat hızla geç. Hatta geçebiliyoruz mu da? 8000 kat hızla geç anasını satayım.
Flashbang.
Bu adamın trollemesini mi izleyeceğiz anasını satayım? Heh, bombayı kurdu.
Laying down smoke.
Hala trollüyor. Sukabilit sanki Russun. Rusça yazıları okuyor orada.
Throwing flashbang. Flashbang. Throwing grenade out. Grab your gear and let's go.
Hala trollüyor. Ben bunu direkt oyun bozanlıktan reportlayacağım yani. Hilesi olduğunu da zannetmiyorum. Tekrar izleyelim. <laughs> Vazgeçtim. Vazgeçtim, dur. Dediğim gibi oyun bozanlıktan reportlayacağım ama bazı noktalarda güzel headshotları var. Aim'den de aynı anda reportlarsak bence çok güzel olur yani.
Deploying flashbang.
Ya böylelerini hiç sevmiyorum. Tamamen vakit kaybı.
Throwing a grenade. Grenade out.
Bas kasa dostum, bas kasa.
Grenade out.
Bak arkadan geldiğini nereden anladın? Nereden anladın sen onu? Oğlum sen ne yaptın öyle ya? Ne yaptın sen yeğen? Bunun var ya kesin hilesi de vardır. Neyse. Beyler ben çok basit söylüyorum. Direkt oyun bozanlığa basıyoruz, tamam mı?
Dış desteği kapatıyoruz. Görüşü kapatıyoruz. Eğimi de sanki onu da kapatıyorum. Bir şey demeyeceğim. Oyun bozanlıktan bu sefer geçen videoda yanlışlıkla kararı bildire bastım. Çok emin olduğum için. Bu sefer de kararı bildire basacağım. Kararı erteleye basmayacağım. Kararı bildire basacağım çünkü bunun tartışılacak bir şey yok. Fazla bir şey izleyemedik yani. 3 dakika mı oldu, 4 dakika mı oldu video? Neyse arkadaşlar. Yine de siz yorumlarınızı aşağı bırakın. Hile var mıydı? O hıp hızlı geçen, 10 katı kadar hızlı geçen oyunda görebildiyseniz hilesinin olup olmadığını yazın. Bence gerek de yok aslında. Oyun bozanlık deyip ben kararı bildir diyorum. Siz yine de aşağı yazın düşüncelerinizi. Bu videoluk bu kadardı. Çok kısaydı. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Hadi bunun şerefine bu haftada normalde 2 tane ya da 1 tane atmayı düşünüyorum Overwatch. Bunun şerefine bu hafta 3 tane atayım Overwatch. Siz de mutlu olun, ben de mutlu olayım. Yani bence güzel bir anlaşma. Haftada 3 tane. Kısa oldu, o yüzden 3 tane atıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Siz yine de kararınızı bildirin.